Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Güzel Kardeşler Kömürcülük firmasına konuk oluyoruz. Ve karşımızda firma sahibi Sayın Veysel Güzeloğlu yer almakta. Merhabalar Veysel Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Veysel Güzeloğlu, Şanlıurfa Güzel Kardeşler İşletmenin sahibiyim.
Mesleğe giriş hikayeniz nedir?
Giriş hikayemiz yani dede mesleği. Dede, dede mesleği olduğu için amcalarım da kömürcüydü. Biz de kömürcüyüz, devam ettiriyoruz.
Sattığınız kömürün içeriği nedir?
Kebaplık kömür, lokanta, restoranlara, kasaplara, marketlere paketlememiz var, bir buçuk kiloluklar var. Onları da atıyoruz. Odun kömürü yani.
Sadece Urfa'da mı hizmet veriyorsunuz?
Şanlıurfa'ya hizmet vermekteyiz. Şanlıurfa'daki lokantalara, kafelere hizmet vermekteyiz. Çevre illerden de sipariş olursa ama götürüyoruz. Servis yapıyoruz.
Neden sizi tercih ediyorlar?
Kömürün kalitesi. Kömürün kalitesi, işte temiz olması. Kömür ne kadar kaliteli olursa adamın kebabı daha güzel çıkar.
Kömürün kalitesini ne belirler?
Kömürün kalitesini belirleyen etken kömürün e, yağmurlu havada yakılmaması, güneşli havalarda yani yazın ocakların yandırılması kalitesini daha iyi, daha kaliteli çıkar.
Kömürü nereden temin ediyorsunuz?
Biz portakal kömürünü Çukurova bölgesinden, meşe kömürünü de Doğu bölgesinden, Sivas, Mardin, Diyarbakır. Kömür harici mangal ekipmanları, şiş, yelpaze, maşa, mangal bunları da bulunduruyoruz. Bunları da satıyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Şanlıurfa bölgesinde Güzel Kardeşler Kömürcülük olarak bizi tercih eden arkadaşlara teşekkür ederiz.